Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Merve Albayrak. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere son derece trajik bir olay hakkında konuşacağız. Ama öncesinde benim anlattığım olayları benim sesimle, benim yorumumla Spotify Podcast aracılığıyla dinleyebileceğinizi de sizlere hatırlatmak istedim. Bugün sizlerle birlikte yirmi sekiz günlük bir bebek hakkında konuşacağız. Ve biliyorum ki çok büyük bir sabır gerektiriyor. Ama bu videoyu sonuna kadar izlemeyi başarabilirseniz göreceksiniz ki anne baba olmak gerçekten de basit bir şey değil. Hafife alınabilecek bir şey hiç değil ve anne baba olmak kesinlikle herkesin hakkı değil. O zaman daha fazla uzatmadan bugünkü videomuza geçelim istiyorum. Bugün sizlerle birlikte bahsedeceğimiz yirmi sekiz günlük bebeğimizin adı Paris. Ama öncesinde birazcık Paris'in aile yapısından, annesinden ve babasından bahsetmek istiyorum. Paris'in annesi China Arnold yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz seksen tarihinde Ohio'da dünyaya geldi. Ve açık söylemek gerekirse bu kadın hakkında kesin olarak bilinen tek şey bu diyebiliriz. Çünkü ne kadar araştırırsam araştırayım China hakkında o kadar da derinlikli bilgiler çıkmadı. Eğer siz bu videoda benim yer vermediğim bilgilere de sahipseniz yorumlarda bizlerle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi China hakkında kesin olarak bilinen tek şey onun nerede doğduğu ve ne zaman doğduğu yönünde. Ama birazcık China'nın karakterine değinecek olursak genç kadın birazcık sorunlu bir kadındı. Hatta ciddi bir suç geçmişi vardı. iki bin yılında adam kaçırmadan dolayı ve daha sonrasında da sahtecilikten dolayı hüküm giymişti. Böyle birazcık fevri bir tarafı vardı açıkçası. Ama iki bin beş yılına geldiğimizde China dışarıdan bakıldığında hayatını düzene sokmaya çalışan, bazı şeyleri telafi etmeye çalışan bir kadın gibi görünüyordu. Sanki böyle yeni başlangıçlar yapmaya çalışıyormuş gibi görünüyordu. iki bin beş yılına geldiğimizde China sevgilisi Terry ile birlikte yaşamaya başlamıştı. Ohio'da bir apartman dairesinde Terry, Terry'nin bir önceki evliliğinden olan çocukları ve China yaşıyordu. O yıl China dünyaya bir kız çocuğu getirdi. Bu çocuğun adını ise Paris koydular. Fakat şöyle bir şey vardı ki Terry, Paris'in kendi çocuğu olduğunu düşünmemeye başladı bir noktada. Ve şunu da eklemek istiyorum ki Terry bağımlılıkları olan, kötü alışkanlıkları olan bir adamdı. Ve o da en az China kadar problemliydi. Yani baktığınız zaman aslında iki taraf da böyleyken aralarındaki ilişkinin de ne kadar toksik olduğunu az çok tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Terry'nin aklında bazı düşünceler dolanmaya başladı. Yani ne bileyim China'nın sadakatinden şüphe ediyordu, aldatıldığını düşünüyordu ve Paris'in kendi çocuğu olmadığını düşünmeye başlamıştı. İşte bu yüzden Terry bu konu hakkında China ile yüzleşmeyi kafaya koymuş bir haldeydi. yirmi dokuz Ağustos iki bin beş tarihinde Terry'nin kız kardeşi çifte o gün çocuklara göz kulak olmayı teklif etti. Yani Terry'nin kız kardeşi o gün bakıcı olarak evde kalacaktı ve çift de bu şekilde dışarıda vakit geçirebileceklerdi.
China bunu kabul etti ve çocukları Terry'nin kız kardeşine bırakarak sevgilisiyle birlikte dışarıya çıktı. Öncesinde birazcık içecek bir şeyler aldılar ve sonrasında yakınlardaki bir parka giderek bir şeyler içmeye başladılar. Parkta oturdukları süre zarfı içerisinde ikili aldıkları bir şişeyi çoktan bitirmiş bir haldeydiler ve kafaları da böyle yavaştan güzel olmaya başlamıştı. İşte o anda Terry artık cesaretini topladı ve China'ya Paris'in kendisinden olup olmadığı hakkında şüpheleri olduğunu söyledi. Bu noktada tabii ki de genç kadın birazcık öfkelenmeye başlamıştı ve aralarında sözlü olarak bir tartışma çıktı. Fakat bu tartışma çok kısa bir süre içerisinde itiş kakışa dönüştü. Hatta Terry'nin söylediğine göre China önce genç adamın dudağını ısırmıştı. Daha sonrasında da ona tokat atmaya başlamıştı. Ama dediğim gibi Terry bu konuda kendisinden çok emindi, şüphelerinden çok emindi ve aldatıldığını gözüyle görmüş gibi davranıyordu. Şimdi bu tartışmanın detaylarını ve devamına sonrasında değinmek üzere ertesi güne geçiyorum. Bu tartışmanın ertesi günü yani otuz Ağustos günü çift saat yedi on beş sularında kızları Paris'le yanlarına alarak bir çocuk sağlığı merkezine gittiler. Paris çocuk sağlığı merkezine getirildiğinde gerçekten çok kötü bir durumdaydı. Doktorlar direkt onu müdahale etmek üzere acil servise aldılar. Fakat bu küçük bebeğin ne olduğunu bir türlü anlayamıyorlardı. Yani Paris'in vücudunda böyle bazı motifler vardı. Bunlar birazcık böyle yanık izlerine de benziyordu. Ama ne ateşle yapılmış gibiydi ne de suyla yapılmış gibiydi. Öte yandan bebeğin ateşinin doksan beş derece olduğu ortaya çıktı ve nabzı neredeyse hiç yoktu. Doktorlar yaklaşık on beş dakika boyunca bu küçük bebeği hayata döndürmeye çalıştılar. Ama Paris ne yazık ki hayatını çoktan kaybetmişti. Daha sonrasında doktorlardan biri anne ve babayla bu konu hakkında konuşmaya çalıştı. Ama baba böyle kendisinden geçmiş bir haldeydi, şok olmuş bir haldeydi ve ne yapacağını bilemez bir halde ağlayıp duruyordu. Anne ise ona oranla biraz daha sakindi ve sanki böyle daha çok konuşabilecek bir haldeydi. Doktorlar işte bebeğinizin vücudunda bazı yanık izleri var dediğinde China son derece şaşırdı bu duruma ve nasıl yani bebeğim yanmış tarzında, yani böyle bu durumdan habersiz olduğuna dair bazı sorular sormaya çalıştı. Ama hem annenin hem de babanın hareketleri son derece şüpheli görünüyordu. Zaten aynı gün içerisinde China gözaltına alındı ve polisler de genç kadının evinde arama yapmaya başladılar. Polisler eve gittiğinde sadece bu bebeği bu hale getirecek şeyi arıyorlardı ama etrafta buna dair hiçbir şey yoktu. Sadece evin banyosundaki küvette su doluydu ve yani su bulanık bir haldeydi. Birilerinin yıkandığı belliydi bu suda. Ve suyun üzerinde böyle bazı küçük deri parçaları vardı. Küvetin yanında ise bir havlu vardı ve havlunun üzerinde de böyle kahverengi tortular vardı. Fakat bu durumu Paris'in annesi Jaina'ya sorduklarında genç kadın bu durumu şu şekilde açıkladı. Sevgilisiyle tartıştığı gün saat dokuz buçuk sularında eve gelmişti ve Paris'e bir şeyler yedirmek istemişti. Ama küçük bebek her zamankinden farklı olarak bütün neşesini kaybetmiş gibi görünüyordu. Yani normalde böyle güler yüzlü, Hiperaktif bir bebekti, sevecen bir bebekti ama o gece annesi eve geldiğinde ve bu noktanın altını çizmek istiyorum ki China eve geldiğinde kafası güzel bir haldeydi. O gece Paris annesi eve geldiğinde böyle birazcık hasta gibiydi, huysuzdu ve her ne kadar annesi onu beslemeye çalışsa da yemek yemeyi reddediyordu. İşte bu yüzden genç kadın Paris'te kendi ifadelerine göre bir terslik olduğunu anlamıştı ve daha sonrasında bebeği kontrol ettiğinde ateşinin çok yüksek olduğunu fark etti ve bu yüzden de onu banyoya soktu. O esnada Paris'e banyo yaptırırken ateşinin düşmesi için böyle bebeğin vücudunun kabardığını ve hafiften yüzülmeye başladığını da görmüştü. Ama bunu o kadar da umursamadan pijamalarını giydirdi ve daha sonrasında da onu beşiğine yatırıp birazcık serinlemesi için tepesine bir yelpaze koydu ve sonrasında kendisi de yatağına geri dönüp uyudu. Saat iki buçuk sularında ise bebeğinin ağlama sesleriyle uyanmıştı. Bu esnada sevgilisi Terry'nin hala daha eve gelmediğini fark etmişti ve bebeğin acıkmış olabileceğini düşünerek mutfağa gidip bebeğin biberonunu mikrodalgaya koydu ve maması ısındıktan sonra geri dönerek Paris'i birazcık bezledi, altını temizledi ve daha sonrasında küçük bebeği göğsünün üzerine yatırarak kanepede birazcık uzandı. Sabah olup uyandığında ise bebeği göğsünün üzerinde değildi. Fakat yanındaki kanepede sevgilisi Terry yatıyordu ve yani bir anne olarak China'nın ilk olarak sevgilisine dönüp bebeğin nerede olduğunu sorması gerekiyor. Ama China bunu yapmamıştı çünkü Terry'nin bebeği alıp beşiğine yatırmış olabileceğini düşünmüştü. Dediğim gibi bunlar tamamen China'nın ifadeleri. Öte yandan Terry ise o gece hakkındaki detayları şu şekilde anlatıyordu. Evet, parkta sevgilisiyle birlikte aralarında bir tartışma geçmişti. Fakat China eve önden gitmişti ve tahminen eve gittiği saat saat dokuz buçuk sularıydı. Terry ise o gece saat üç dört sularında eve gitmişti ve eve gittiğinde de kafası güzel bir halde olduğu için etrafta çok dolanmadan salondaki bir kanepenin üzerine yatıp uyumuştu. Sabah kalktığında ise böyle biraz etrafına bakındı ve köşedeki büyük kanepenin üzerinde Paris'in yüzüstü bir şekilde yattığını gördü. Yani bebek tamamen hareketsizdi, asla ağlamıyordu fakat yine de genç adam onun yatış pozisyonunun çok sıkıntılı olduğunu düşündü ve yerinden kalkarak onu düzeltmek istedi ama o esnada bebekte bir gariplik olduğunu fark etti. Çünkü küçük bebeğin teni gerçekten çok sıcaktı. İşte bunun üzerine çift hemen küçük bebeği hazırlamıştı ve daha sonrasında da çocuk sağlığı merkezine gelmişlerdi. Ve burada da kendi iddialarına göre bebeğin hayatını kaybettiğini öğrenmişlerdi. Peki o gece küçük Paris'in başına ne gelmişti ve bütün bunları ona kim yapmıştı? İşte bütün mesele buydu. Biliyorsunuz ki o gece çocuklara halaları yani Terry'nin kız kardeşi göz kulak olacaktı. Ve o gece Terry'nin kız kardeşi Paris'te hiçbir gariplik olduğunu fark etmedi. Yani hasta gibi de görünmüyordu ama biliyorsunuz ki China eve geldiğinde küçük bebekte bir gariplik olduğunu fark etmişti. İşte bu noktada insanların aklına birçok soru işareti vardı. Yani Paris'te bunu yapan halası mıydı ama sebebi neydi? Annesi miydi? Sinirli olduğu için mi böyle bir şey yapmıştı? Yoksa babası mıydı? Çünkü biliyorsunuz ki bebeğin kendisinden olduğuna inanmıyordu. Yani davayla ilgili bir sürü soru işareti vardı aslında. Öte yandan China serbest bırakıldı. Çünkü yetkililerin elinde onu suçlayabilecekleri hiçbir kanıt yoktu. Bu noktada sürpriz bir tanık ortaya çıkıvermişti. Bu tanık ise Terry'nin bir önceki ilişkisinden olma beş yaşındaki oğluydu. Ve bu küçük çocuğun söylediğine göre o güne ait bazı iddiaları vardı. Sözde o gün bir komşu çocuğu onların evine gelmişti ve bu çocuk da küçük bir çocuktu. dokuz yaşlarında bir çocuktu. Ve Paris çok ağladığı için onu alıp mikrodalgaya koymuştu. Bunlar Terry'nin oğlunun iddialarıydı. Ama daha sonrasında anlaşıldı ki küçük çocuk bütün bunların olduğu gün o bölgede dahi değildi. Yani bir şeyler görmüş olması imkansızdı. Ve bu da yani son derece garip bir durumdu. Çocuğun durduk yere yalan söylemesi ve böylesine bir senaryoyu kendi kafasında kurması. Yani bu çocuk bu senaryoyu kendi kendisine mi kurmuştu yoksa birileri onu yalan söylemesi için teşvik mi etmişti? Bu ne yazık ki hala daha bir muamma. Ama bu noktada tabii ki de davada yeni bir gelişme yaşandı. Çünkü Kaliforniya'da yaşanan bir olayda bir bebek mikrodalgadan dolayı zarar görmüştü ve bebeğin cildindeki motifler Paris'in cildindeki motiflerle ciddi derecede benzeşiyordu. Dahası Terry'nin oğlunun da mikrodalga hikayesi yetkililerin dikkatini çekmişti ve bir kez daha çiftin evine giderek evde arama yaptılar. Fakat bu sefer evdeki mikrodalga fırını alarak adli tıpa gönderdiler ve bu fırının üzerinde yapılan aramalarda ne yazık ki fırının içerisinde küçük bebek Paris'e ait bazı D N A örnekleri bulundu. Yani bu da demek oluyordu ki Paris'e zarar veren şey ne yazık ki mikrodalga fırında. İşte bu dönemde China bir kez daha gözaltına alındı ve mahkemede daha öncesinde bir ifade vermiş olmasına rağmen, ayrıntılı bir ifade vermiş olmasına rağmen mahkemeye çıkartıldığında o geceye dair hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. China mahkemede o gece kafasının gerçekten çok güzel olduğunu, o yüzden doğru düzgün bir şekilde hiçbir şey hatırlamadığını söylüyordu. Avukatları da aynı şeyi iddia ediyordu. Fakat genç kadın tutuklu olarak yargılandığı bu dönemde hücre arkadaşı Linda William adında bir kadınla romantik bir ilişki yaşamaya başlamıştı. Aslına bakarsanız bu ilişki romantikten çok tensel bir ilişkiydi. Ve haliyle aralarındaki bu yakınlık bir süre sonra bir güven ortamı yaratmıştı. Ve iddialara göre China bu kadına Bebeğini kendisinin fırına koyduğunu itiraf etmişti. Linda bunu duyduğunda gerçekten şok olmuştu. Fakat bu konu hakkında zaman zaman Jaina'ya bir takım sorular sormaya devam etti. İlk sorduğu soru bunu neden yaptığı yönündeydi ve Jaina'nın verdiği cevap gerçekten bütün insanları şok edecek tarzdandı. Jaina bu bebeğin sevgilisinden olmadığı ortaya çıktığı takdirde sevgilisi tarafından terk edilmekten korkuyordu. Yani bu da demek oluyordu ki aslında Jaina'nın da bu bebek hakkında bazı şüpheleri vardı. Demek ki gerçekten de sevgilisini aldatmıştı ve bu bebeğin de ondan çıkmaması konusunda endişeleri vardı. Anlayacağınız üzere genç kadın bu bebek ortadan kalkarsa sevgilisinin kafasındaki şüpheler de ortadan kalkar diye düşünmüştü ve kendi kendisine böyle bir şey yapmıştı. Ama şunu da eklemek istiyorum ki daha sonrasında yapılan D N A incelemelerinde Paris gerçekten de Terry'nin kızı çıktı. Yani aralarında hiçbir üveylik söz konusu değildi. Jaina sadece bebekten kurtulmak istemişti. Linda bunun üzerine bunun zor olup olmadığını sordu ve Jaina bu sefer son derece soğukkanlı bir şekilde hiç zor olmadı, Paris fırına tam oturdu demişti. Anlayacağınız üzere Jaina Paris'i mikrodalgaya yerleştirmişti ve daha sonrasında da fırının zamanlayıcısını ayarlayıp tam iki dakika boyunca Paris'in fırında kalmasına izin vermişti. Hatta bu süre zarfında bir ara evden dışarıya da çıkmıştı ve geriye döndüğünde Paris'i fırından çıkarttığında yani onu direkt hastaneye yetiştirmeye bile çalışmamıştı. Evet, belki bir anlık öfkeyle bunu yapmıştı ama daha sonrasında bebeği hastaneye yetiştirmeye bile çalışmamıştı. Tam tersine belki de hiçbir delil bırakmamak için onu yıkamıştı, ona temiz kıyafetler giydirmişti. Ve Terry bu durumu fark edinceye dek bebeği salonda kendi haline bırakmıştı. Yani bu, yani bütün bunları bir anne olarak nasıl yapabildiğine gerçekten hayret ediyorum. Zaten biliyorsunuz ki bebeğin üzerinde yapılan incelemelerde harici bir yanık izine rastlanmadı. Ama bebek o kadar çok ısınmıştı ki iç organlarında bazı yaralanmalar meydana gelmişti ve bu yüzden hayatını kaybetmişti. Öte yandan Jaina'nın hücre arkadaşı Linda William ona karşı tanıklık yapmayı her ne kadar kabul ettiyse de daha sonrasında mahkemeden geri çekildi. Fakat Linda'nın geri çekilmesi herhangi bir yeni sonuç doğurmamıştı. Jaina yine de kızının hayatını kaybetmesinden sorumlu tutuldu. Yaptığı bütün şeylerden dolayı sorumlu tutuldu ve şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Yani gerçekten sizin bu konu hakkında ne düşündüğünüzü çok ama çok merak ediyorum. Dediğim gibi bu olay hakkındaki bilgiler son derece kısıtlıydı. Ben yine de birçok internet sitesini ve bu olay hakkında üretilmiş olan birçok içeriği tarayarak sizler için özet niteliğinde bir video hazırlamaya çalıştım. Ama eğer sizlerin bu olay hakkında benim anlattığımdan daha çok bilginiz varsa, Yani bu olay hakkında benden farklı daha çok şey biliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki detaylı yapılan yorumları başa sabitliyorum. Ama başa sabitlenmiş hali hazırda bir yorum varsa siz kendi yorumunuzu o yorumun altına cevap olarak bırakın ki sizin kıymetli yorumunuz diğer yorumlar arasında kaynamasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni diğer sosyal medya hesaplarım üzerinden takip etmeyi unutmayın.